Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl Wurst Client hile kurulur onu göstereceğim. Şimdi siz de kurabilirsiniz. Windows'tan da olur, Linux'tan da olur. Bir şey fark etmiyor. Sadece kuracağız. Gelin. Neyse boş verin arkadaşlar. Gelin. Ee, şimdi şuraya diyeceksiniz ki hile nasıl kurulur Minecraft? Wurst Client hilesi nasıl kurulur? Şimdi geleceksiniz, bilgisayarınız hangi sürümü açarsa onu diyeceksiniz. Mesela benimki örnek veriyorum bir on dokuz nokta iki. Lan dur dedik ya, nasıl deniyorum lan? bir on dokuz nokta iki demiştim ben az önce. Unuttum. bir on dokuz nokta iki, ha tamam. Client Downloads'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada buna tıklamanız lazım. Şimdi tamam mı arkadaşlar? Şimdi bu bir on dokuz nokta iki, bak burada bir on dokuz nokta dört için de var. bir on dokuz nokta için de var. Biz ne yapacağız? bir on dokuz nokta iki iki için kuracağız. Buna geliyoruz, tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra geldik, buna da tıklıyoruz arkadaşlar. Size bir tane site de önereceğim. Oradan Minecraft modları yükleyebilirsiniz. Ondan sonra geliyorsunuz Minecraft'ınıza. Bir dakika yani arkadaşlar. Ondan sonra geliyorsunuz Minecraft'ınıza. Şunu kapat. Heh. Burada dosyayı açıyoruz. Mods, mods diye bir klasör yoksa sizde şöyle bak. Yeni oluştur. Klasör diyeceksiniz abi. Buraya mods diye bir tane klasör oluşturacaksınız. Bende var. Ondan sonra mods klasörün içine gireceksiniz. Bunları açacaksınız eğer çok fazla şey varsa. Mesela bunlar bir on iki ise açacaksınız. Atmazsanız olmaz arkadaşlar. Geri bunları eklersiniz zaten aynı sürüme geçtiğinizde. Bayağı bir mod kurdum, kurmuştum. O yüzden bunları şey yapmamız lazım. Çıkartmamız lazım. Çıkarttım arkadaşlar. Ondan sonra geleceksiniz. Ne yapacaksınız? Bunları içine atacaksınız. Wurst'ı atıyoruz arkadaşlar bunun içine. Buraya taşlıyoruz. Fabric'i atıyoruz arkadaşlar. Buraya taşlıyoruz. Ondan sonra başka bir işimiz kalmıyor. Ne yapıyoruz? Direkt Fabric. Şöyle seçiyoruz abi. bir on dokuz nokta iki Fabric'i seçeceksiniz arkadaşlar. Eğer seçmezseniz olmaz. Fabric, Fabric olması lazım. Oyuna gir diyeceksiniz. Siz de yükleyebilir. Ben de yüklü çünkü. Şimdi gidiyor arkadaşlar.
Bekleyeceğiz biraz. Heh. Giriyor. Bekleyin, size göstereceğim de. Şimdi hilemiz gelecek. Size bir tane sitede önereceğim. Yani kesinlikle reklam yapmıyorum. dokuz Minecraft diye bir tane site işte. Tamam, göstereceğim ben size oradan. Tamam, buna girelim, ben, ben oluşturmuştum. bir on dokuz nokta iki sürümleriniz yoksa bir on, bir on ikiye girmeyin arkadaşlar. bir on dokuz nokta ikiye girin. Yani yeni dünya oluşturun. Eğer bir on dokuz nokta iki dünyanız yoksa. Şimdi yüklüyor arkadaşlar. Yes. Hmm. Evet arkadaşlar, geldim. Biraz kasıyor, hayvan gibi kasıyor hem de. Biraz değil. Anam. Ha dur, tamam, şimdi kasmıyor. Biraz düzeldi şimdi. Dur lan, ne oluyor, ben ben var mıyım, ben yok anlayamadım ben. Kendimi anlayamadım. Şu seçeneklerden ayarları biraz düşüreceğim. Gerçekçi değil, kapalı. Hızlı olsun. Zaten olduğunca şey. İşte arkadaşlar ondan sonra geliyor. Biraz sonra düzelir bu da. Abicim de bir uçsana sen. Abi herkesi öldürelim arkadaşlar. Ha, yerel ağla paylaşmadım. Evet arkadaşlar, şimdi herkesi bir öldürmem lazım. Hı. Kill. Çünkü oyun çok kasıyor.
Ben de öldüm. Yapacak bir şey yok. Heh, tamam, şimdi biraz düzeldi oyun. Arkadaşlar shift'e basınca geliyor hilemiz. Normal şuradaki shift'e değil. Şuradaki shift'e arkadaşlar. Yani klavyedeki diğer shift'e basacaksınız. Mob S P. Mobları gösteriyor arkadaşlar. Beyaz yazıyor arkadaşlar. Sakin ol. Tam sakin ol. Sakin olursak. Bakın gördüğünüz gibi burada mobları gösteriyor. Ha şey açık bir de, o yüzden şey oluyor. Aim assist açık. Aim assist kapatalım onu. Auto recollect açık. Bovine bot chest T C P fast break. Şu fast'ları da kapatalım. Fast. Fast. Tamam. Moblar gördüğünüz gibi gözüküyor sizde de. Oyun yüklendiği için kastı biraz bende büyük ihtimal. Yani gördüğünüz üzere böyle hileler var. Bir de fly var. G'ye basarak açılıyor da. Bunların tuşlarını da değiştirebilirsiniz. Dedim ki ben tuş değiştirmek istiyorum. Tamam, değiştiririz, sıkıntı yok. Nasıl değiştiriyorsunuz? Fly'a geliyorsunuz abi. Fly. Buna üstüne tıklamıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Ondan sonra da bir de artıya tıklayacaksınız. Buna tıklayacaksınız. Ok diyeceksiniz. Burada istediğiniz tuşu koyabilirsiniz. Ne koymak istiyoruz? Mesela biz örnek F koymak istiyorum. Ok diyeceğim. Tamam diyeceğim. F ile şimdi açılacak fly'ımız. Görüyorsunuz. F'ye basınca da kapanacak. İşte böyle de ayarlamalar yapıyorsunuz arkadaşlar. Mesela biz böyle F'de dursun zaten, bir işe yaramıyor. Bir de şöyle bir şey var bende. Var mı o bilmiyorum. Bu sürümde yok galiba. Böyle moblar görüyorum. Şurada Player S P Player'ları görüyorum ama şu an bende Player olmadığı için gözükmüyor. Kendimi görebilir miyim? Linkim nerede lan benim? Yok, kendimi göremiyorum. Blink de ne işe yarıyor? B'ye basınca geliyor da. Blink, biz aslında buradayız ama biz aslında da buradayız.
Yani biz iki taraftadayız. Yani aslında adamlar bizi burada görüyor ama aslında biz buradayız şu an. Bak. Şu an blink'im gitti benim oradan. Acaba, acaba neden gitti adamlar diyor. U'ya basarsanız arkadaşlar. U'ya basarsanız etrafı geziniyorsunuz. Sizin biz neredeyse. Sizin, biz, sizin adam da böyle gözüküyor. Yani burada duruyor. Siz böyle gezindiğinizde durulmuyor ama kafayı da göremiyor. Yani böyle geziniyorsunuz mesela. Şu, işte o öyle bir şey. Chest. Chest S B arkadaşlar. Bunu kapatırsanız size chestleri göstermez. Ama bunu açarsanız chest ne demek? Sandıkları göstermez mesela size. Ama chest S B'yi açarsak bütün sandıkları gösterir mesela. Bir tane sandığın olduğu bölgeye gitmek istiyorum. Bak birkaç chest görüyorum şu an. Şu chest'e gideceğim arkadaşlar. Chest, chest mi oldu? Hepsi de mavi ya, o yüzden. Bak şunlar kesin chest. Gideceğim mesela, bakmak istiyorum. Burada bir tane chest yok lan, chest değil. <laughs> Ya bir dakika, chest bulamıyorum bir dakika arkadaşlar. Osman. Ha bak şu chest, bak kesin şu chest. Bunlar chest. Bunlar chest olması lazım. Bakalım. Evet bak bir tane chest buldum şu an ben. Kendi aklımla buldum ha. Kimse bulmadı. Ben buldum sadece. X-ray de açabilirsiniz. Böyle X-ray ile de görebilirsiniz. X'e basıp açılıyordu. İşte böyle chestler var gördünüz zaten siz. X-ray açabilirsiniz. bir on ikide ben yapamadım nedense. bir on ikide değişik yani oluyor da şey oluyor. Yani böyle tam sürüm değil yani. Kötü oluyor. Tam sürüm olunca böyle bayağı fazla bir eklenti oluyor. Şey oluyor işte. Anladınız. Fish'e gelelim. Fish balık demek değil mi arkadaşlar? Fish balık demek. Bir dakika. Mesela ben şur şuradaki suya normalde ben böyle durduğumda bak batarım değil mi? Bak bak bıraktım. Şu an space'im yok. Batarım. Ama dur. Fish'i aç. Bıraktım. Batmayacağım. Aşağı doğru batmayacağım hiçbir şekilde. Böyle de yüzebileceğim.
Hiç aşağı batıramayacaklar beni. Şöyle. Veya kendim zorlasam batarım ama batamayacağım. De suda duruyorsunuz arkadaşlar. Şaka maka suda duruyorsunuz yani. Suda bir de hiç düzeninizi bozmuyorsunuz. Böyle direkt balık gibi gidiyorsunuz yani. Bu da onu gösteriyor. Suya batmıyorsunuz. İşte bu işe yarıyor. Kapat. Kapatınca bak batmaya başladım. Gördünüz mü? İşte bu işe yarıyor. Bir çıkamadım abicim. Bir çıkayım. Eğer arkadaşlar sizde de oyununuz çok kasıyorsa video çekerken kill kill bütün varlıkları öldürün. Bakın benimki şimdi düzeldim. Ee, ekstra elytra. Şimdi Elytra'yı alalım. Elytra'da nasıl uçuyorduk abi biz ya? Elytra'da bir şekilde uçuyordum da ben. Cık, bak bir şey açtım. Bunny hop uçtum. Bunny hop şöyle. Aa bak. Normalde bakın arkadaşlar. Normalde ben buna bastığımda lan ne alaka lan? Neyse ben anlayamadım arkadaşlar şu an. Bunny hop zıplama demek de Bunny mi yapıyor ki şöyle? Deneyeyim. Bunny nerede? Bunny, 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 bunny. Neyse bulamadım şimdi arkadaşlar. Ekstra elytra bekle, bir tane elytra alayım. Elit Elytra nasıl yazılıyordu ya? El böyleydi. Elytra. Ha, Türkçe olduğu için. Doğru ya. Bunu sırtınıza takıyorsunuz. Yok lan bu sırt değil ki. Şu sırt. Ha tamam. Şimdi oldu. Bakın şurada basarak uçmanız lazım, görüyor musunuz? Daha dur şu şeyi kapatayım da kafamız karışmasın. Game modu. Shift'e basınca uçmanız lazım diyecektim de nasıl uçuyor? Nasıl uçuyorduk ya Elytra'yla? Şöyle bir şeyle uçmamız lazım. Nasıl uçuluyordu ya şu Elytra'da? Elytra'da uçulduğunu unuttum arkadaşlar. Ekstra Elytra'yı aç.
Abi, dur şu an Elytra ile uçuyorum arkadaşlar. Hops, tamam. Şöyle uçuluyormuş. Böyle uçuluyormuş arkadaşlar. Allah belanı vereceğim. Böyle uçuluyor arkadaşlar. Bir de kendime fişek alayım. Fişekten de uçuluyor. Şimdi uçulduğunu öğrendim. Nasıl uçulduğunu abi. Ayım. Eğer şöyle tıklayınca rastgele birini seçiyor arkadaşlar. Yalan survival create. Havai fişek roketi. Şimdi arkadaşlar uçacağız, hazır mısınız? Uçacağız. Elytra uçsana Elytra. Nasıl uçuluyor lan şu Elytra'yla? Dur uçamıyorum. Vallahi nasıl uçulduğunu unuttum. Arkadaşlar nasıl uçuluyor Elytra'yla? Bana yazar mısınız arkadaşlar? Bir dakika. Abi Elytra'yla nasıl uçuluyordu ya? Vallahi arkadaşlar siz biliyorsunuz, denersiniz de. Ben unuttum nasıl uçulduğunu. Şu an space falan basıyorum. Space'e yürüyorum. Shift'e basıyorum arada sırada. S T R'ye basıyorum. Shift'e basıyorum. S'ye basıyorum. C'ye basıyorum. E'ye basıyorum. D'ye basıyorum. Uçsana Elytra. Anam. Bir şey yaptım ben. Çok kötü hem de ha. Her şeye bir bastım. Kila burada açık bekle. Neyse arkadaşlar ben uçamıyorum. İşte ekstra Elytra'yı açarsanız öyle hiç uçarsınız yani. Yani hiç havai fişeğe gerek yok. Böyle uçarsınız.
Ananın anası ki. Arkadaşlar az kalsın ölüyordum ya, gördünüz mü? Neyse işte ekstra elytra da bu işe yarıyor. Jesus. Jesus arkadaşlar suda şey yapmanızı sağlıyor. Yürümenizi sağlıyor. Şöyle uçma oldum şimdi. Bakın suda yürüyorsunuz. İkisi de. Neyse şu elitrayı bir çıkart. Elitra. Böyle suda yürüyorsunuz. Ama şurada basarsınız böyle batarsınız. Ama suda yürüyorsunuz işte. Bir de fuşa açarsak ne olur? Vay. Bak atarım ya, atarım. Suya hiç batmıyorsunuz Jesus'u açarsanız arkadaşlar. İşte işte böyle bir şeyler var. Siz denersiniz arkadaşlar. Ben yoruldum. Hadi arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kapatayım ben. Live C D'de şöyle bir şey arkadaşlar. Ben gördüğümde komiklendim, böyle gözüm gözüm kör gibi oluyor. Çok kötü yani. Gözünüzü bildiğiniz hipnoz ediyor gibi. Bu da bu işe yarıyor. Suyun altında daha güzel oluyor. İşte böyle L C D'de böyle. Ama gözünüzü dediğim gibi şey yapar. Ya şey yapar. Neyse arkadaşlar hadi görüşürüz. Bir dakika. Siz böyle indirebiliyorsunuz. Hatta ben şimdi sileceğim de arkadaşlar. Çünkü ben hile sevmiyorum yani. Bakın. Sizin gözünüzün önünde siliyorum. Çöp kutusuna taşı. Çöp. Ben geri indirebilirim. O kadar üşengeç değilim diyecekseniz de yani indirmem ben. Zaten ben hileyi çok seven bir kişi değilim. Hadi görüşürüz. Bunları da siz ekleyebilirsiniz sonradan. Hadi bay bay. bir on ikide ekleyeceksiniz. Hadi görüşürüz.